Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün mutfak dolaplarımın üst kısımda dolap içi düzenlerimi sizinle paylaşmak istedim. Şuradan başlayayım göstermeye. Burada benim e, kahve fincanlarım, Nescafe fincanlarım var. Bu şekilde. Burada çay bardaklarım, kahve yanı bardaklarım ve üstte kola bardaklarım var. Burası da böyle. Burada e, su bardaklarım, meyve suyu bardaklarım ve üstte sık sık kullanmadığım yemek takımım var. Burası da öyle. Burası da e, günlük kullandığım yemek tabaklarım var. Şunları annemler kullanıyorlar. E, üstte de günlük kullandığım pasta tabaklarım var. Burası da böyle. Burası da çay bölümüm. E, üstte, üstteki demliğimi kullanmıyorum. Üstteki demliğimin e, üst ıhlamur çayı yapmışım onda. Onu o şekilde kullanıyorum. Alttaki demliğimi de günlük, arada bir günlük kullandığım demliğim. Yanında çayım var. Pek kullanmıyorum. Çünkü borusu var. Yanında da e, şu çaycımın üstü var. Çaycımın üstünün bir küçük bir bölümü kırık olduğu için e, kullanamıyorum. Onun için onun üzerine başka bir e, çay, demlik aldı eşim. Aynı renkten bulamadığı için de pembe rengi aldı. Ben de pembe rengi de çok seviyorum. O yüzden pembe rengi aldım. E, buralara da köpük köpük güzel çamaşır suyuyla, cifle temizledim, yıkadım. Pırıl pırıl oldu. Şu anda mutfak mis gibi temizlik kokuyor. <laughs> Bunları da hepsini yıkadım. Dolaplarım. Kapılarını kapatayım. Bu arada biraz karışık olabilir çünkü e, çocuklarım ve annemler rahat bir şekilde alabilmeleri için en çok kullandığım, en sık kullandığım malzemelerimi aşağı kısma bıraktım. Çünkü bayağı bir yüksek. Dolabımın üstü bayağı bir yüksek. O yüzden bu şekilde yaptım. Burası da böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Alt kısımlara gelecek olacak kısımlarını göstermek istiyorum. Çatallarım, kaşıklarım, bıçaklarım, tahta kaşıklarım, çırpıcılarım böyle.
Burası da bu şekilde. Vallahi toparlıyorum. Yine bir şey alırken yine dağılıyor. Ev kalabalık olunca mecbur. Çocuklar da bir şey almak istediklerinde karışıyor her taraf yine. Ben toparlıyorum. Yine karışıyor. Bunlarda tahtalarım var. İki tane tahtam var. İşte e, buzdolabı poşeti, streç film, yağlı kağıt arka tarafa koymuşum. Ön tarafa da işte kahvaltılıklar. Kaselerim var, saklama kaplarım var. Bu şekilde. Kıymalı makarnamız da pişti. Şu şekilde. Ben kıymalı makarnamı yaptım. Şimdi yanına cacık yapacağım. Havamız o kadar güzel ki balkon kapısını açtım, camı açtım. İnşallah ses gelmiyordur size. Çünkü balkon camlarını da açtım. Zaten bundan sonra sessiz olacağım için müzik koyarım. O şekilde izlemeye devam edersiniz inşallah. Şimdi sarımsaklarımı rendeliyorum. Sarımsaklarımı rendeleyerek cacık yapımına başlıyorum.
I like to party.
Dance.
Ben işlerimi bitirdim. Oturma odasına süpürdüm. Bugün süpürdüm, silmedim. Böyle bu şekilde süpürdüm. Da Mert Kerim'in orgu bu şekilde. Buralara da süpürdüm. Mutfağımı da süpürdüm, sildim. Bu şekilde. Artık camı, kapıyı falan kapattım. Çünkü soğuk olmaya başladı. Yemeklerim de pişti. Bu şekilde. Ve annemle kendime Nescafe yapıyorum. Karşılıklı oturup içeceğiz inşallah. Da yorgunluk kahvemiz olsun. Şöyle oturma odasına götüreyim. Annemle birlikte karşılıklı içeceğiz inşallah. Annem de geldi şimdi yanıma. Anne, oturma odasında içelim kahvelerimizi istersen. Şöyle kahveleri alayım.
Hangisi benim?
Küçüğü senin.
Heh, tamam.
Heh, tamam. Ben de büyüğünü alayım. Şöyle. Hadi içeri gidelim. İçeride içelim. Oturma odasında içelim istersen.
Hadi hadi hadi.
Hı hı. Annemle karşılıklı oturup kahvelerimizi içeceğiz.
Aha.
Ah, annem öyle oturdu. Ben de böyle oturdum. Böyle karşılıklı içeceğiz. O zaman bize afiyet olsun.
Haydi öyle olsun.
<laughs> Ben yine önlüğümü taktım. Mutfağıma geldim. Eşim işten geldi. Sofrayı hazırlamaya başladım. Önce salatamı yapayım. Salatamı da yaptım. Şimdi sofrayı hazırlayacağım. Afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Yemekten sonra görüşürüz. Bize afiyet olsun.
Ben çaylarımı doldurdum. Şimdi eşimle beraber içeceğiz inşallah. Annemler de aşağıya indiler Yağız'la oynamaya. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız ve e, yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.